Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Ender Oyuncu sunucusundayız. Arkadaşlar Ender Oyuncu sunucusunda e,
Ağzına sok Vatan mikrofonu.
YouTuber Tagı aldım gördüğünüz üzere. Çok iyi. İşte arkadaşlar burada e, bana Discord'dan destekten yardım edenlere yani e, hepinize çok teşekkür ediyorum buradan onlara.
Ses ton.
Çok güzel bir duygu.
üç izlenip YouTuber Tagı olmak.
Fly da verdiler. Kit de alabiliyorum. Daha ne yapacağım bilmiyorum. Tur kit aldım. Şimdi ada level'ım da var. Ne yazsam? Şöyle yazayım. Gördüğünüz üzere dört yüz beş. Ada is level mi yazıyordum? Aynen, is level yazınca size geliyor. Ama şu bloklardan kullanmanız lazım. Şuradakilerden. Şöyle göstereyim.
Vatan sen sivil misin?
YouTuber'da kalınca şey de veriyorlar. Şöyle çanta bunun şeyi oluyor. Bir de şöyle skin veriyorlar herhalde. Tam anlayamadım ben. Yani şurada gezelim. Bir de keskinlik kaç var böyle baksanıza. Ölmüyorsunuz. Arenaya gitmedim çünkü kaskım nerede bilmiyorum. Şuradaydı, yerde silindi. İşte arkadaşlar bölümümüzde şuraya güzel bir ev yapacağız. Ya da bu bölüm yapmayalım evi. Ben şöyle market yazacağım. Ağaç yer yapacağım güzel. Şurada zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar fidanlarımız da var şöyle. Güzel fidan var. Ee, bloklar etrafını neyle acaba şey yapsak diye düşünüyorum. Gençler merhaba. Bunlar çok pahalı lan gençler. Taştan çevireceğim ben. Şu taştan çevriliyordu lan değil mi? Bunlar değil. Hayatımda tek bildiğim şey taştan çit nasıl yapılıyor. Sinirleneceğim. Ya normal çitten yapalım ya.
Market. Hmm. Alacağım. Şöyle. Şuraya yapacağım. Altına ilk şöyle yapacağım ya. Aynen, zaten toprak koyacağız ya arkadaşlar. Biraz büyük olsun. Marketten olan biraz alayım ben. Çünkü yani odun şeyimizde şey yapmasını istemiyorum yani. Azalmasını istemiyorum. Odun sandığımızın boş kalmasını yani istemiyorum. Şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar Ender Oyuncu sunucusunun açıklama kısmında e, hem Discord sunucusu hem web sitesi hem de e, I P adresi bulunuyor. Siz de kayıt olacaksınız web sitesinden. Ondan sonra e, sunucuna Minecraft'a girip sunucuya bir nokta sekizde giriyordum ben. bir nokta sekiz nokta dokuzda da girebilirsiniz. Fark etmez yani. Kayıt olacaksınız. Kayıt olduğunuzda da gireceksiniz. Öyle yani. Ben bunu ne yaptım, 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 ne yaptım. Ne yaptım bakalım. Çantamızı boşaltalım. Ne varmış? Bunları nasıl? Bir sorayım. Şunları bir aha ekleyelim ya pazara yani. Nasıl ah a bir şey ekleyeceğim? Asel. Ev, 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 nasıl olsun? Bir de sunucular arkadaşlar böyle kısaltılması da var. Ee, Yani e, mesela say yazınca direkt şey oluyor. Bakın ceza yedi. Emre. <laughs> Oha. Oha arkadaşlar rehber susturuldu. Oha. Değişik. Şimdi ilk alttan bakalım. Zombi spawner bu kadar olmuş. Kaktüs spawner yüz tane olmuş. Bak on beş tane blaze'i bitiremeyeceğim bunu ama. Benimki de blaze değil mi? Aynen. Ben yüz milyondan koyacağım. Asel. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Böyle de herhalde. Lan! Lan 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 lan. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Wow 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 wow. Acaba Queen Spawner. Az yazalım biz de. Ah. Sip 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 sip. Kaktüs spawner ucuzmuş. Bu neden bu kadar pahalı ya? Sipi de elli milyon koyalım. Koyun S P'nin piyasa fiyatı kaç acaba? Yazalım da. Biz de o sırada marketimizden bloklarımızdan gitti. Aynen öyle, sip sip. Para bol ya, YouTuber tabii zaten YouTuber'ız. Siz de yani bu sunucuya gelin. Benim Discord sunucusunda da arkadaşınız yoksa arkadaş edinebilirsiniz ya da arkadaş Discord sunucusunda konuşabilirsiniz.
Şöyle ağaç yerimizde yapalım arkadaşlar adamıza. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani siz de bunu yapabilirsiniz. Yani e, bu sunucuda yapmanıza gerek yok.
Yine şaka yaptım.
Normalde de yapabilirsiniz.
Sonuncu da YouTuber takım yok.
Şurada yaptığımız e, sandık odasında aynı. Şurada yaptığımız şeyimiz de lan ben fly'im varmış ben. Ben mal gibi yapıyorum ya.
Biliyorum atma.
Malım ben.
Zaten.
Biraz fazla toprak almışız. Şurada ekstra bloklarımız olsun. Biz odun sandığımızı atalım.
Son yarım saat.
Yalnız YouTuber takımda bir yay vermediler herhalde. Bir de basınca da yani gördüğünüz üzere YouTuber takı gözüküyor arkadaşlar.
Aynen. X-Move çıka.
Efsane, o da gururlandırıyor beni.
Aynen X-Move çıka. üç izlenen videosuyla.
Hatta bakalım bizim koyduğumuz şeyi alan var mı?
İkizler Memocan'a hava atacağım. <laughs>
Ee, bizimki daha
İkizler Memocan. Zaten niye böyle yapıyor arkadaşlar videodayken? Çok odaklanıyor nedense. Hiç benimle sohbet etmiyor.
şunu da ekleyelim. Ah sel bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ah sen sevgilin mi lan? altı.
Ve pazara ekledik.
beş milyon Clara.
Şuradan e, market tarım.
Çok yaz yazmadı abicim. Ders çalışacağım ya ben.
Ben burada dar, ben bunu çok seviyorum. Ben bundan alacağım.
Hı. Hı.
Ben bundan alacağım şöyle.
X-Move çıkar sana. X-Move çıkar.
Çok güzel odun yani bu. Sizlere tavsiye ediyorum. Tam simetrik yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani bana bu YouTuber tagını almak için yardımcı olan bütün yetkililere teşekkür ediyorum. Şimdi kemik tozuyla büyütelim. Kemik tozu. Oğlum kemik tozu yok. Ama ham maddesi kemik var. Tak diye bir giriyormuş abi. Oha. Ama.
İlk C yaptım, sonra ikinci değiştirdim mal gibi ya.
Yani ilerleyen zamanlarda şimdi bu ağaçları doğrayalım.
Yani bu ağaç güzel arkadaşlar. Ben de beğeniyorum. Şuradan çıkalım.
Ulan neredesin?
Çok güzel ya bu ağaç. Harbi mükemmel bir ağaç. Dekor için de acayip güzel. Zaten direkt sunucunun güzel yanı kırdığınızda direkt size geliyor. Başka birine falan gitmiyor ya da yere düşmüyor.
Kesinlikle ma, ma, iş, mayış, mak yani.
Çok güzel ya.
Aynen. Mayışmaklık yapma.
Zaten YouTuber tik kiti alınca YouTuber tagı size kit de al verecek. Kit yazarak onu da alabilirsiniz.
Geliyor, geliyor,
İşte o kitte de bunları veriyor. Az sonra arenaya da gideriz bir.
geliyor.
Arenada da eğleniriz. Ağaçlar da ne kadar fazlaymış. Hepsini toplayamayacağız.
Paragraf çok uzun.
Fıtı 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 fıtı. Keşke montaj programım olsa da montaj yapabilsem.
Onu da ağzımızla yapıyoruz arkadaşlar.
Fıtı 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 fıtı. Yani bu kadar odunu şöyle göstereyim. Çevirirseniz hayvan gibi odun yapıyor.
Ne duruyor paragrafa gerek yok şimdi. Çok okudum zaten. Bir matematik başlayalım ya.
Tohumlarımızı da ektik arkadaşlar. Şöyle de videomuzu şurada sonuna gelelim. Eğer arkadaşlar böyle tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın ve görüşürüz ve bay bay.
Ve görüşürüz.